Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, dakikalar içerisinde hazırlayıp soğuyunca servis edebileceğiniz kolay bir tatlı tarifim var. İsterseniz tatlımızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle pudingimizi hazırlıyoruz. Pudingi için tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday nişastası kullandım ben. Buğday nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. 3 yemek kaşığı dolusu un, 3 yemek kaşığı dolusu kakaomu içerisine ekliyorum. 1 su bardağı şekerimi de içerisine ilave ediyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdım. İçerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya başlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pudingim kaynadı, koyulaştı gördüğünüz gibi. Bu aşamada içerisine 1 tatlı kaşığı margarin veya tereyağı, 1 paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Küçük boy yuvarlak borcam kullandım. Alt kısmına hazırlamış olduğum pudingimin yarısını döküyorum. Pudingimin yarısını döktüm. Orta kısmına bebe bisküvilerimi diziyorum.
Bisküvilerimi dizdikten sonra üzerine bir çay bardağı soğuk sütümü gezdiriyorum. Pudingimin diğer yarısını da üzerine gezdiriyorum. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlım soğuduktan sonra üzerini kakao ile süsledim. Sizler üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımdan bir kaşık alıp iç kısmını nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir tatlı oldu. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Hem yapımı oldukça pratik hem de yumuşacık, lezzetli bir tatlı. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz, soğuyunca servis yapabileceğiniz oldukça pratik bir tatlı. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Bizi oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayın.